Allah'ın selamı, selameti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun canlarım benim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile inşallah canlarım, şimdiden hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun. Ben yorumcunuz Derman Ana. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz videolarıma yorum ve paylaşımlarla destek de olabilirsiniz. Destek olduğunuzdan dolayı da Allah'ım her birinizden ayrı ayrı razı olsun canlarım benim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana DM'den ulaşabilirsiniz. İki tane Derman Ana vardır. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Niyetlerinizin en yüksek hayrı olsun diyerek yorumuma başlıyorum ve suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyeti niyetim olsun. Aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin. İyileri, kötüleri salıverin gökyüzüne. Zaten hava çok yağmurlu. Allah'ım dediğim gibi inşallah elemlerinizi, kederlerinizi, bu yağmurun yüzü suyu hürmetine rahmettir yağmur. Allah'ım elemlerinizi, kederlerinizi silip süpürsün inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek suyuma odaklanayım. Sizler de bu esnada niyetinizi tutun. Bana o güzel enerjilerinizi gönderin canlarım benim. Bakalım bugünkü niyetlere. Olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi sizlerle paylaşacağım inşallah. Sizler de kendinize göre baz alarak dinlerseniz sevinirim. O yorumlarınızdan dolayı. Allah'ım her birinizden ayrı ayrı razı olsun. Allah'ım da sizlerle olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek suyuma odaklanayım. Hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. Dediğim gibi olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi dile getireceğim inşallah. Ya Allah, Bismillah dedik bugünkü niyetlerinizle alakalı olarak canlarım benim. Her kimin niyeti ise Allah'ım tez vakitte yani feraha ulaştırsın. Evet, bu sıkıntı, iki tane sıkıntı görünüyor niyetlerinizin önünde. Biri hane ile alakalı, yani hane içerisinde eşinle olabilir, evladınla olabilir ama gerçekten büyük bir sıkıntı veya da kendinizle de ilgili olabilir canlarım benim.
Kendinle de en çok kendinizle ilgili daha çok sıkıntılar yansıyor. Bir diğeri ise hane dışında, hane içerisindeki sıkıntı ise daha sıkıntılı olarak yansıyor. Dediğim gibi siz kendinizle de ilgili olabilir, eşinle de olabilir problemler, sıkıntılar, yani evladınla da olabilir ama bir sınava tabi tutulmuşsunuz. Ayrıyeten burada birli bir vakit karşıma çıkıyor canlarım, birli vakit. İnşallah her neye niyet ettiyseniz, her neyle ilgiliyse bu niyetiniz, hacetiniz ne alakalı iki tane önemli sizin dönüm noktası olarak gözüküyor. Bunun biri para, ikincisi ise şans. Dediğim gibi birli bir vakit, bir ayda olabilir, birli tarih de olabilir. İnşallah size öyle bir kısmet şans geliyor ki sanki bir taşla iki kuş vuracaksınız. Talih kuşunuz çıkmış, hedefinizin önü açılmış. Çünkü her neye niyet hacet ettiyseniz, dualarınız veya dileğiniz varsa bunun karşılığını da almaya başlıyorsunuz inşallah. Uzun zamandır beklediğiniz nasibiniz, kısmetiniz haneye doğru bir gelişi görünüyor. Bu da an meselesi olarak yansıyor. Yani dediğim gibi Rabbimin mucizeleri sonsuzdur, anlıktır. Uzun zamandır bekleyip, hacet edip, dua ettiğiniz, niyetiniz, başınızda bir elem, keder, sıkıntılar, sanki Arap saçına dönmüş olan durumlarınız, problemleriniz var. Bunlardan kurtulmak istiyorsunuz. Uğursuzluklar, şanssızlıklar, kısmetsizlikler, bahtsızlar veya maddi manevi ekonomi sıkıntılar, yeri gelmiş sağlıkla, yeri gelmiş sevdiklerinizle, evladınızla, eşinizle sınanmışsınız. Bu üzerinizdeki uğursuzlukların, aile içerisinde gerginliklerin giderilmesine niyet almışsınız. Veya da iş hayatınızla ilgili niyet aldıysanız canlarım benim, evet, sıkıntılar var. Veya da çalışamıyorsanız şayet bunlarla da ilgili hayırlı güzel gelişmeler olacak inşallah. Arka arkaya gelecek olan 3 tane güzel haberleriniz peş peşe. Onlar da yansıyor. Beyaz bir kağıtla ilgili bir durumunuz mu var? Beklediğiniz evrak da olabilir, beklediğiniz ne bileyim kağıtla ilgili. Bu kağıdın önü her ne ise aydınlık olarak çıkıyor karşıma. Bununla alakalı olarak ise kocaman bir 5 rakamı yansıyor. Beşli vade içerisinde bir şeyleri hale yola koyacaksınız. İnşallah Rabbimin izniyle, Allah'ım tez vakitte Bu kimin enerjisi bilemiyorum ama genel olduğu için karma bir enerji var üzerinizde olduğu görünüyor. Bir ağırlık enerjisi bu. Bu durduk yere bir ağlama, sanki bir bayılma, dallanıp bunalma, boğulma gibi bir hisleri. Bu durumda bir yıldızınızın aşırı düştüğünü görüyorum. Yıldızdan dolayı. Bu yıldız düşüklüğü ise sanki yüksek tansiyon gibi düşünün canlarım benim. Hani bir anda sanki sarsar ya size, aynı o şekilde. Bir anda sanki kan değerlerinizin düştüğünü zannediyorsunuz. Halsizlik, uyku, ağır bir esneme, ağlama, hırçınlık, asilik, bir anda işlerin sekteye uğraması gibi düşünün bu yıldız düşüklüğünü. Sizin o durumlarınızı yaşadığınız kaoslar, bu karma enerjileri bu dönemlerde çok net bir şekilde bitirmek istiyorsunuz. Artık yani bıkmış gibisiniz. Artık her şey bitsin, bu çektiklerim, bu kaoslar, bu karma enerjiler dediğinizi hissediyorum bu şekilde. O şekilde hissediyorsunuz. Kendiniz yapmak da istiyorsunuz ama yapmak istedikleriniz, ulaşamadıklarınız da var. Bunları ise ulaşır bir hale getirmek, yapamadığınız, çözemediğiniz ve hayatınızla alakalı blokajlar, yaşadığınız durumlarla alakalı olarak da bir aydınlanmalar yaşamak istiyorsunuz. İnşallah Allah'ım sesinizi duyursun tez vakitte. Yani bu dönemlerde feraha ulaştırır sizi Yüce Rabbim. Hayatınızda eksi duyduğunuz her ne varsa burada olumlu olan bir enerji yansıyor. Yani hayatınızda kendinizde eksi olduğunuz, eksi duyduğunuz, yani aksi giden, size sıkıntı veren durumlarla alakalı olarak da çözümlemeler geliyor İnşallah. Öyle olsun dilerim ben de Yüce Rabbimden tez vakitte. Amin diyelim de çabuk Rabbim duyar da dileğimizi, niyetimizi, dualarımızı kabul eder. Bugünlerde, bu dönemlerde hayatınızdaki olumsuz bazı konularda artık bir rafa kaldıracak gibisiniz. Kaldıracağınızı ve dev vereceğiniz kararlarda da niye her neyse kendinizle alakalı. Sanki pişman olmayacaksınız da. Öyle de bir hissettim kendi kendime ve de güzel gelişmeler, olumlu haberler ve de net olarak da adımlarınız olacağını hissediyorum. İnşallah da öyle olur.
Hayatınızda bazı olaylarınız, konularınız, yapmak istedikleriniz ve de yapamadıklarınız elbette ki var. Bunlar ise sizi gerçekten de çok rahatsız etmiş, daraltmış, bunaltmış. Ama bunlarla da alakalı olarak rafa kaldıracağınız inşallah ve de gündeminize yeni gelişmeler ekleyeceğinizi düşünüyorum. Ben inşallah vereceğiniz, alacağınız kararlarla alakalı olarak da kendinizi artık bir alma verme. Çok güzel. İnsan bir almadan verme olmuyor güzel dostlarım, canlarım benim. Ondan diyorum. Almadan hani bakıma başlamadan önce bir alma verme dengesi kuralım aramızda diye. Sizler de aynı şekilde. Artık şu alma verme dengesini kurun. Kendinizle ilgili vereceğiniz kararla, atacağınız adımlarla alakalı olarak kendinizi artık bir alma verme dengesi kurun. Çünkü kuracağınızı da hissediyorum. İnşallah güzel insanlar, sizler gerçekten çok güzel, çok iyi niyetli insanlarsınız. Sizler benim canımsınız. Burada hissettiklerimi söylüyorum. İnşallah Rabbim duyar da sesimizi, artık kendinizi bir silkelenirsiniz de o kararlarınızın, niyetlerinizin arkasında durursunuz. Kendinizde bir alma verme dengesini sağlarsınız inşallah. Sizlerin ve duygu düşüncelerinizle olan niyetinizle alakalı bu dönemlerde önünüze çıkan bazı işaretleri de gözden kaçırmayın. Rüyalarınızda olabilir. Yani rahmani rüyalar vardır, şeytani rüyalar vardır. Ama Rabbim ummadık anda bizlere mucizeler, işaretler sunabilir. Bunlara da önem verin bu dönemlerde. Gözden de kaçırmayın derim. Bir diğer taraftan da sabır sizin biraz sınavınız olmuş olacak da buna da burada biraz da sabırla sınanacaksınız. Ama bu da sizi korkutmasın canlarım benim. Çünkü sabır, Rabbim hep sabrımızı ne kadar yani daralsak da bunalsak da yani nasıl bir şeye sarılırsa Allah'a sarılıyoruz. Sürekli Allah'a zikrediyoruz. Allah'a dualarımızı ediyoruz. Ama her şey güllük gülistan olursa hiçbir şey duamızı da yapamayız, hiçbir şey de yapamayız. Ondan diyorum sabırla, dua ile yani sonumuz selamet görünüyor burada. Biraz sabırla dediğim gibi sınanacaksınız. Ama sınandığınızda da bu sabrı selametle inşallah feraha ulaşacaksınız. Ama da bu da gene söylüyorum üstünü basa basa sizleri asla korkutmasın. Uzun zamandır haber alamadığınız veya iletişiminiz iletişiminizi sizden kesen, iletişimi olmayan eşin olabilir, eski sevdiğin insan olabilir veya da dediğim gibi birlikte olduğunla da ilgili de olabilir. Yani aslında onun tarafından artık istediği sizinle bir tamamlanma, tamamen uzlaşmak, barışmak, bir adım atmak olabilir. Ama bu biraz bu ayın ortasından sonuna doğru Ocak başı gibi de olabilir bu durum. Uzlaşmak olacak. Bu kişi dediğim gibi aralığın sonu Ocak başı gibi size gelmeye durumu olacak inşallah. Küs olup ayrı kalanlar sizlerin niyetine İnşallah Allah'ım hidayet vermiştir ki Allah'ım herkese hidayet nasip eylesin. Tamam, düşmüştür bir gaflete, birine uyumuştur veya da engel olanlar olmuştur. Artık gerçekleri görmeye başlamıştır ki o şekilde de kafasına dank demiştir ki dönmek istiyor size. Ama siz onun gelmesini zaten gelmeden önce de haberini alacaksınız gibi. Bu kişinin ise enerjisi sıkıntılı, düşük bir enerjiyle gelecek. Geldiğinde de gerçekten de sonuç olarak küs iseniz, iletişiminiz yok ise bu kişiyle bu kişi gerçekten suçlamayın ama dediğim gibi herkesin kendiyle ilgili bir problemi, sıkıntıları, dediğim gibi şeytana da uymuş olabilir, küs olabilirsin, iletişimin olmayabilir ama sabretmişsin ama mükafatını da alacaksın. Siz haksızlığa uğramışsınız burada. Bir küslük, bir kırgınlık enerjisi var sizin üzerinizde. Ama bu tamamen bu kişinin kendi seçimleriyle alakalı olarak sıkıntıları çıkıyor karşıma. Bu kişinin size karşı olan sevgisi bitmemiş. Hayatın olan sıkıntıları da çözmeye çalışıyor. Çözdükten sonra da inşallah Allah'ım kalbine hidayet vermiş ki, merhamet vermiş ki dönmek istiyor. Affeder misiniz, etmez misiniz? Onu da siz bilirsiniz canlarım benim. Size kalmış bir şey. Kalbin, gönlün için alıyorsa bir yani mantığınla hareket ettiğin zaman gerçekleri görebilirsin. İnşallah uzlaşmak, anlaşmak, barışmak sizin elinizde. Ne diyeyim, o yapmış bir hata.
Ama şunu da belirtmeden geçmeyeceğim canlarım benim. Hepimizin hataları var. Yani inişlerimiz, çıkışlarımız, hayatımızda çözemediğimiz durumlarımız da olabiliyor. Ama Rabbim bile yüzümüze hatalarımızı vurmuyor. Vursa biz kendimizi aynada bile göremeyiz, bakamayız, utanırız. Ondan diyorum, yapmışsa bir hata, hatasız kul olmaz. Affeder misin onu kendin bilirsin ama hatalarını da yüzüne vurmadan tabii ki anlamak, dinledikten sonra kararınızı verin. Tekrardan hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ım her daim, her daim sizlerle olsun canlarım benim. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Sizler benim canımsınız. Gerçekten güzel bir ailemsiniz. Güzel ailem olmazsanız, sizlere değer vermezsem, hastalandım, ameliyat oldum, yine iyi kötü yarı yamalak da olsa yine sizlerle birlikte olmaya çalıştım. Hakkınızı helal edin. Allah'ım diyorum ya, her daim sizlerle olsun. O kadar söylenecek cümleler var ki yeri geliyor. Gerçekten sizler çok güzel bir insanlarsınız. Sizleri o kadar yürekten, cani gönülden seviyorum ki yani elimden geldiğince her zaman sizlerle olmaya çalışacağım inşallah. Allah'ıma bin şükür olsun. Allah'ım dediğim gibi yani bir hafta 10 gün çok çektim. Nasıl çektim bu öksürükten, bu grip midir, salgın mıdır, her neyse ama bugün çok iyiyim. Kendimi çok da iyi hissediyorum. Çünkü Rabbim kalbimi de biliyor, gönlümü de biliyor. Allah'ım her zaman diyorum bana güç kuvvet ver, sağlık sıhhat ver. Hepimize versin inşallah. Hepimize. Kim nerede ne kadar hasta var ise Allah'ım tez vakitte Celle Celaluhu olan Şafi ismi şerifelerinin yüzü hürmetine büyük yani şifa ayetlerinin yüzü suyu hürmetine şifalar nasip eylesin. Allah'ım sizlerle her daim olsun. Allah'ım ayağınızı taşı, gözünüzü yaşa değdirmesin inşallah. Hakkınızı helal edin canlarım benim.